Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde parabol konusunu işlemeye devam edeceğiz. Hatırlarsanız geçenki derslerimizde ben size parabolü anlatmaya başlamıştım. Parabolün denklemini yazdık, grafiğini çizdik, bunları işlemiştik. Şimdi bugünkü dersimizde daha çok simetri ekseni, parabolün işte bir doğruyla durumu gibi konulardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Demiş ki şu parabolün simetri ekseni şu doğru olduğuna göre m kaçtır demiş. Simetri ekseninin biz nasıl yazıldığını biliyoruz. Neydi? X eşittir eksi b bölü iki a idi. Bunu eşitleyelim o zaman. üç eşittir diyelim. Simetri ekseni bize üç diye vermiş. Eksi b bölü iki a. Bakın bunun eksi b'sinden şu eksi gider ve iki m artı bir kalır. Bölü iki a. Yani bunun iki katını al diyor. Alalım. Buradan da iki m eksi iki gelir. Şimdi buradan içler dışlar yaparak m'i bulabiliriz. Yapalım. Buradan dağıtırsanız üç, altı m yaptı burası. altı m eksi altı eşittir iki m artı bire. Yani dört m eşittir. Bunu böyle attık. Bunu da böyle atalım. Eşittir yediye. dörde bölersek m'i buluruz. M eşittir yedi bölü dörtmüş deriz arkadaşlar. Simetri eksenini unutmayalım. Eksi b bölü iki a doğrusuna, yani tepe noktasından geçen doğruya parabolün simetri ekseni deniyor arkadaşlar. Parabolün en büyük değeri dört ise demiş, m kaçtır? En küçük veya en büyük değer sorularında biz parabolün k değerini buluyoruz. Hatırlarsanız tepe noktasının koordinatlarına r ve k demiştik. R'yi nasıl buluyorduk? Eksi b bölü iki a ile buluyorduk. K'yı nasıl buluyorduk? F R ile buluyorduk. İşte burada bulduğumuz şu k değerini biz parabolün en büyük veya en küçük değeri diyoruz. Burada en büyük değerini sormuş bakın. Buradaki en büyük değerimiz k değeridir. En küçüğü sorsa yine biz k'yı bulacağız. Şimdi önce r'sini bulalım isterseniz. R eşittir eksi b bölü iki a'dan. Eksi b'den eksi dört geldi. iki a'dan da eksi iki geldi. Oranlarsanız iki. R'si ikiymiş. Şimdi k'sı bunun bakın kaçmış? K'sı dörtmüş. Yani ne anlayacağız? f ikinin değeri dörtmüş anlayacağız. Peki x yerine iki yazalım ve dörde eşitleyelim. Burada iki yazıyorum. Eksi dört oradan geldi. Artı sekiz oldu. Artı üç m eksi biri dörde eşitleyecekmişiz. Buradan düzenleyelim. Şurası dört yaptı ve şununla gitti. üç m eksi bir eşittir sıfır kaldı. Buradan diğer tarafa atıp üçe bölerseniz m eşittir bir bölü üç olarak bulursunuz arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Diyor ki parabolü x eksenine teğet ise. Parabolü x ekseni ne zaman teğet olur? Tabii ki delta'nın sıfır olduğu durumda.
Dolayısıyla bu parabolün deltasını biz sıfıra eşitleyeceğiz. Delta'yı hatırlayalım. Neydi? B kare eksi dört A C idi değil mi? Delta eşittir B kare eksi dört A C idi. İşte bu sıfır olmalı diyeceğiz. Bulalım şimdi. B kareden m artı birin karesi geldi. Eksi dört çarpı A'sı iki, C'si de sekiz. Bu eşittir sıfır. Buradan m artı birin karesi, bunu açmayalım bir dursun bakalım. Buradan sekiz altmış dört yaptı. M artı birin karesi eşittir altmış dört. E neyin karesi altmış dört? sekizin. Ama eksi sekiz de olabilir, unutmayacağız onu. M artı bir eşittir sekiz olabilir. Veya m artı bir eşittir eksi sekiz de olabilirmiş. Dolayısıyla iki tane m değeri bulacağız. Şuradan m eşittir yedi buluruz. Buradan da m eşittir eksi dokuz buluruz arkadaşlar. M değeri bu ikisinden herhangi birisi olabilirmiş. Demek ki parabol x eksenine teğetse delta eşittir sıfır eşitliğini kullanacağız. Parabol x eksenini farklı iki noktada kesiyorsa ne yapacağız? O zaman da delta büyük sıfır diyeceğiz. Çünkü denklemin iki tane farklı kökü varmış. İki kök delta'nın pozitif olduğu anlamına geliyor. Yani delta eşittir yine b kare eksi dört a c pozitif olmalı diyeceğiz. B kareden ne geldi bakın? B kareden on altı geldi. Eksi dört çarpı a'sı bir, c'si de m artı üçmüş. Orada m artı üç yazdık. Bu büyüktür sıfır olursa iki noktada keser. Peki bunu diğer tarafa gönderebilir. Bir daha atalım isterseniz. on altı eksi dört m eksi on iki büyüktür sıfır oldu. Eksi dört m'i diğer tarafa gönderelim. on altıdan on iki çıktı. Burada dört kalsın. Büyüktür dört m oldu. dörde bölelim. bir büyüktür m oldu. Eşitsizliği pozitif bir sayıya bölüyorsanız yönü değişmez, bunu biliyorsunuz. Demek ki bir büyük m veya m küçüktür bir olmalıymış. Yani m eksi sonsuz ile bir aralığında olmalıymış diyebiliriz. Burada size m'in alabileceği en büyük tam sayı değerini vesaire sorarsa buna göre dersiniz ki mesela burada m'in alabileceği en büyük tam sayı değeri sıfırdır deriz. Şimdi bir parabol bir doğruya teğetse ne olacak? Aslında az önceki mantık. Biz önce bunları birbirine eşitleyeceğiz. X kare artı iki x artı m eksi bir parabolü ile verilen doğruyu birbirine eşitliyorsunuz. Yani x eksi m doğrusunu birbirine eşitliyorsunuz. E sonra ne oluyor? Sonra hepsini bu tarafa atıyoruz. Attık, düzenleyelim şimdi. X kare. Burada iki x vardı. Bu eksi geçti. X kaldı. Artı x. Şu eksi m bu tarafa artı m diye geçti. Artı iki m oldu. Ve eksi bir oldu. Eşittir sıfır şeklinde bir denklem bulduk. İşte bu denkleme biz ortak denklem diyoruz. Yani bunları birbirine eşitleyerek bulduğumuz denklem şu denklem. Ortak denklem.
Şimdi biz delta'ya bakacağız ama hangisinin deltasına? Bakın bunun değil. Neyin? Ortak denklemin, şu elde ettiğim denklemin deltasına bakacağız. Teğet olma durumunda delta ne oluyordu? Tabii ki sıfır oluyordu. Bulalım o zaman. Delta b kare eksi dört a c'ydi. B kareden bir geldi. Eksi dört çarpı a'sı bir, c'si de iki m eksi bir. Bunun sonucu sıfır olmalıymış. Düzenleyelim. bir eksi. Burası sekiz m yaptı. Burası tekrar çarparsanız artı dört yaptı. Bunun sonucu sıfır olmalıymış. sekiz m'i diğer tarafa atalım. Buradan beş eşittir sekiz m. sekize bölelim. beş bölü sekiz eşittir m olduğunu bulmuş oluruz. Demek ki önce bunları birbirine eşitleyeceğiz. Daha sonra ortak bir denklem elde edeceğiz. O denklemin deltasına bakacağız. Teğet diyorsa delta pozitif olacak, delta sıfır olacak. Farklı iki noktada kessin diyorsa delta pozitif olacak. Yok kesmesin diyorsa delta negatif olacak arkadaşlar. Şuna bakalım. Bir parabol ile bir doğrunun kesim noktası nasıl bulunur? Tabii ki ortak çözüm yapılarak. Biz de bunları birbirine bir eşitleyelim. Yani x kare eksi üç x artı yedi parabolünü getirelim şu doğruya eşitleyelim. Yani üç x artı iki doğrusuna eşitleyelim. Attık bu tarafa hepsini. Buradan x kare eksi altı x oldu, bu tarafa attık. Eksi bu tarafa geçti. Artı beş kaldı burada. Eşittir sıfır oldu. Bunu çarpanlarına ayırırsanız x eksi beşe x eksi bir diye ayırabilirsiniz. Buradan x'i beş buluruz veya x'i bir buluruz. Kesim noktaları arasındaki uzaklığı sormuş. Yani şöyle bir temsili şekil çizerseniz bir parabol var. Şöyle bir doğru var. Kesim noktalarının şunlar apsisleri. Bu apsis birmiş. Şunun apsisi de beşmiş. Peki ordinatları nasıl bulacağız? Tabii ki yerine yazarak. Nerede yerine yazalım? İster parabolde ister doğruda fark etmez. Burada yazalım. bir yazarsanız beş çıkar bakın. Yine burada beş yazarsanız on beş. Burası da on yedi çıkar. Şimdi kesim noktaları arasındaki uzaklık soruluyorsa bize şu nokta A noktası, şu nokta B noktası olmak üzere iki nokta arası uzaklık formülünü kullanacağız. Bu da hatırlarsanız apsisler farkının karesi, yani beş eksi birden dört, dördün karesinden bir de ordinatlar farkının karesi, yani on yediden beş çıkarttığınız on iki, on ikinin karesi. Bunun kökünü alacağız. Bu da ne yapar? on altı buradan gelir, yüz kırk dört de buradan gelir. Bunun kökünü alacağız. Yani yüz altmış yaptı. Kök yüz altmışı da on altı çarpı on diye düşünürseniz dört kök on olarak bulabilirsiniz. İki nokta arası uzaklık formülünü hatırladık. Apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi, bunların toplamının kökü bize iki nokta arası uzaklığı veriyordu.
Şu soruya bakalım. Diyor ki şekilde bir denklem vermiş. Grafik verilmiş. A B üç tane A O'ya eşitmiş. Yani ben eğer şuraya eğer x diyorsam A B bunun üç katıymış. Burası üç x'miş. Peki bakın verilen denklemde kökler toplamı belli dikkat ederseniz. Ben eğer şu noktaya x diyorsam şu kökümüz x bir olsun. üç x buradan geldi. X de buradan geldi. Toplam dört x yaptı. Yani ben şu noktaya eğer x iki diyorsam x iki dediğimiz şey aslında neye eşit? dört tane x bire eşit. Çünkü burası x birmiş, burası üç x birmiş, toplam dört x birimi olduğu için x iki yerine biz getirip dört tane x bir alabiliriz. Verilen orandan dolayı. Peki şimdi o zaman kökler toplamını bulalım. x bir artı x iki neydi? x bir artı x iki eksi b bölü a idi. x bir artı x iki dediğimiz şeye bakın. x bir buradan dört, x bir de buradan beş tane x bir yaptı. Eksi b bölü a'dan bunu bulursanız eksi b bölü a'dan on beş bulursunuz. beşe böldük. x bir eşittir üçmüş. Yani demek ki x bir noktasını bulduk. Bu nokta grafik üzerinde olduğundan grafiği sağlar, denklemi sağlar diyebilirsiniz. Getirip burada x bir gördüğünüz yere üç yazabilirsiniz. Veya diğer bir yöntem kökler çarpımından gitmektir. Mesela x birin değeri üçmüş. Burası üç. x iki neymiş? dört x birmiş. Yani dört çarpı üçten on ikiymiş. Burası da on ikiymiş. Deyip kökler çarpımından gidebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi biz şu kök denklemi sağlar diyerek m'i bulalım. X yerine üç yazıyorum şimdi. üçün karesi eksi on beş çarpı üç artı m eksi dört eşittir sıfır. Neden sıfır? Çünkü bunun ordinatı sıfır olduğu için sıfır. Yerine yaz düzenleyelim. Buradan dokuz eksi kırk beş artı m eksi dört eşittir sıfır buluruz. Buradan eksi kırk dokuz geldi. Buradan eksi kırk kaldı. Diğer tarafa atarsanız m'in kırk olduğunu bulursunuz arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu bir kareymiş. Buna göre diyor ki bu karenin alanını bul. Bulalım. Şimdi bu tür sorularda şeklin üzerindeki şu noktadan yararlanacağız. Bu karenin bir kenarına biz bir harf verelim. Mesela bir kenarı, şu karenin bir kenarı x olsun. Burası da x, burası da x diyebilirsiniz. Peki bakın sekiz verilmiş. O zaman buranın tamamı sekiz. Buranın tamamı sekiz ise şuraya kaldı x cinsinden sekiz eksi x. Tamam. Şimdi bakın o zaman D noktasının apsisi şurası oldu. Yani sekiz eksi x oldu. Ordinat da burası oldu. Yani x oldu.
İşte bu nokta bakın şu parabol üzerinde olduğu için bu parabolün denklemini sağlar diyeceğiz. Ve yerine yazacağız. Yani x gördüğümüz yere sekiz eksi x, y gördüğümüz yere x yazacağız. Yazalım. Y gördüğümüz yere x yazalım. X eşittir. X gördüğümüz yere sekiz eksi x yazalım. sekiz eksi x bunun karesi. İşte bu eşitliği sağlayan bir x değeri arıyoruz. Bu değer bakın pratik bulunabilir. Deneme yanılma yaparsanız daha iyi olur veya bunu açarsınız öyle de bulabilirsiniz. Fark etmez. Mesela dört koyduğumuzda sağlıyor mu diye bakın. dört koyduğumuzda, iki koyduğumuzda veya altı koyduğumuzda ne oluyor diye bakın. Olmadı. O zaman bunu bir açalım isterseniz. Buradan x eşittir. Bunu açarsak altmış dört, sonra çarpımlarının iki katı olacak. Yani eksi on altı x. Sonra buradan da artı x kare gelecek. Bunu açtık. Peki şimdi ne oldu? Hepsini bir tarafa bir toplayalım şöyle. Bu tarafa atarsanız x kare eksi on yedi x. Sonra artı bir de altmış dört var. Eşittir sıfırmış deriz. Peki buradan x'i bulmaya çalışalım. Çarpanlarını ayırıyorum diye bakalım. altmış dört otuz ikiye iki olmaz. on altıya dört olmaz. Bu çarpanlarına ayrılmadı. O zaman şunu tam çıksın diye isterseniz altı yapalım arkadaşlar. Şunu da altı yapalım. Bunu da altı yapalım şöyle. Bunu da altı yapalım. Ve düzenleyelim. Şimdi bakın altı yaptığımız zaman çünkü tam çıkacak gibi. Çünkü x'e dört versem altı eksi dört iki yaptı. ikinin karesi sağladı. Evet öyle yapalım. Demek ki ben şunu altı yapayım tam çıksın. Peki altı yaptığımızda bir daha şuraya alırsak x eşittir altı eksi x'in karesiydi. Getiriyorum x yerine bunu sağlayan değer olan dört yazıyorum. dört yazdığınızda bakın altıdan dört çıktı iki. ikinin karesi dört yapar. Bunu sağlar. Demek ki x eşittir dörtmüş arkadaşlar. Bize diyor ki bu karenin alanı kaç birim karedir diyor. Bu karenin alanına bakarsak bir kenarını bulduk x. Alanını sormuş. Demek ki alan da x'in karesi olacağından dördün karesinden on altı olarak bulunabilir. Şu soruya bir bakalım. Bakın şu noktası ortak olan iki tane parabol verilmiş burada da. Verilenlere göre diyor ki m kaçtır diyor. M bilinmeyen bir değer. Bakalım. Şimdi şunu bir çarpanlarına ayırırsanız x kare eksi x eksi iki ifadesinin çarpanlarına ayıralım. Bu x eksi ikiye x artı birdir diyebiliriz. Buradan x eşittir iki gelir veya x eşittir eksi bir gelir. Demek ki şu noktalardan birisi eksi bir, birisi ikiymiş. Burası eksi birmiş. Doğal olarak burası da ikiymiş. Bakın bu iki aynı zamanda bunun da üzerinde. Yani bunu sağlamalı diyeceğiz. Dolayısıyla g fonksiyonunda iki yazdığımızda sonucu sıfır eşitleyeceğiz. Yani g iki eşittir sıfır demeliyiz. Diyelim x'e iki yazalım. dört eksi sekiz artı m eksi üç eşittir sıfır diyebiliriz. Şuradan m'i bulacağız şimdi. Eksi dört geldi buradan.
Eksi dört artı m eksi üç eşittir sıfır. M eşittir yedi olarak bulunabilir. Demek ki bu nokta parabolün üzerinde olduğu için bunu sağlar diyerek m'in değerini bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, parabol konusunu bu şekilde sonlandırmış olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir dahaki dersimizde polinomlar konusunu anlatmaya başlamayı düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar.